İngilizce öğrenememenizin arkasında çok basit ama çoğunuzun fark etmediği sebepler var. Şimdi gelin birlikte neden İngilizce öğrenemiyoruz 5 maddeyle bakalım ve nasıl öğrenebiliriz bunun üzerine de konuşalım. Birinci maddemiz yanlış hedef belirlemek. Şimdi diyoruz ki İngilizce öğreneceğim. İngilizce öğrenmeyi hedefliyoruz. Ama hedefimize plansız yola çıkıyoruz. Yani çok havada bir ifade kalıyor. Yani ne kadar öğreneceğim, ne zamana kadar öğreneceğim ve hangi beceride? Yani bu hedef haritasız yola çıkmak gibi. Peki ne yapabiliriz? Bizim hedefimiz SMART dediğimiz baş harfleriyle kodladığımız bir kere spesifik olmalı. Yani belirli bir hedefimiz olmalı. İkinci dikkat etmemiz gereken hedefimiz ölçülebilir olmalı. Şimdi bu maddelerden sonra örnek bir hedef cümlesi göstereceğim size. Üçüncü dikkat etmemiz gereken hedefimiz ulaşılabilir olmalı, gerçekçi olmalı ve zamanlı olmalı. Bu kısım çok önemli. Örneğin bu hafta sadece Present Simple'ı bitireceğim. Bakın süre veriyorum, süreli bu hafta diyorum. Hedefimi belirtiyorum ve hedefimi ne yapacağım? Mesela Present Simple'a geliştirecek miyim? Present Simple'da şu konuya mı çalışacağım? Yoksa Present Simple'ı bitirecek miyim? Veya her sabah 5 dakika İngilizce video izleyeceğim. Şimdi ikinci maddeye geçmeden önce herkes yorumlara kendi hedefine bu SMART dediğimiz tekniğe göre, yani buradaki örnekler gibi bir cümleyle hedefini yorumlarda belirtsin. Şimdi ikinci maddemize geçiyoruz. Süreklilik eksikliği. Bir gün 3 saat çalışmak, sonra bir hafta ara vermek. Süreklilik eksikliğine bir örnek. Yani düzenli çalışmıyoruz. Bir haftada sadece bir kere bakıyoruz İngilizceye. Onda da yoğun bir şekilde bakıyoruz. 2-3 saat oturuyoruz. Ama geri kalan günde bakmadığınızda, çalışmadığınızda bu sizin için verimli bir çalışma olmuyor. Peki bizim yapmamız gereken ne? 15 dakika her gün, haftada bir gün 3 saat değil. Günlük minik çalışmalar yapacağız. Burada 15 dakika bir örnek. Siz bunu 20 dakikada yapabilirsiniz, 10 dakikada yapabilirsiniz, yarım saatte yapabilirsiniz. Beynimiz bizim tekrar ederek öğrenir. Yani beyindeki nöral bağlantılar tekrarla güçlenir. Yani ne kadar tekrar edersek o kadar başarılı oluruz. Biraz daha bilimsel yaklaşalım. Her sabah sadece 5 dakikalık İngilizce dinleyeceğim.
Beyin bunu küçük bir görev olarak görüyor. Ve küçük görev verdiğinizde bunun size zorlayıcı bir görev olmadığını görüp buna karşı direnç göstermiyor. Böyle 5 dakika derken 5 dakika 10 dakikaya, 15 dakikaya, 20-30 dakikalara, yani aşamalı bir şekilde artarak ilerlettiğimizde beynimiz de buna direnç göstermiyor ve ne oluyoruz? Biz zorlanmadan ve sürdürülebilir bir şekilde öğreniyoruz. Sadece ezber yapmak, pratik yapmamak. Bunu sizlerden yorumlarda da okuyorum. Kelimeleri ezberliyorum, kelimeleri nasıl ezberleyebilirim gibi. Arkadaşlar, kelime ezberi diye bir şey yok. Ezber yaparsanız unutursunuz. Bizim kalıcı öğrenmemiz lazım. Peki bir kelimeyi nasıl kalıcı hale getiririz? Nasıl öğrenmiş oluruz? Şimdi kelimenin anlamına baktıktan sonra mesela ne olsun kelimemiz? Punctual, dakik demek. Tamam, baktık dakik demekmiş deyip bırakmıyoruz. Bunu böyle bırakırsanız siz o kelimeyi tekrar kullanmanız gerektiği zaman o kelimesinin aklınıza gelmez. Aklınıza getiremezsiniz onu çünkü öğrenmediniz. Bu yüzden ne yapmamız gerekiyor? Mesela bir kelime defteri oluşturabilirsiniz. Kelimenin anlamına baktıktan sonra onu anlamını yazıp kelimeyle örnek cümle kurabilirsiniz. Mesela punctual kelimesiyle hemen İngilizce örnek bir cümle kurmalısınız. Sonra başka nasıl cümleler kurabilirim, neler söyleyebilirim? Kendiniz sesli bir şekilde örnek cümleler kurun. Tekrar yapın. Hatta imkanınız varsa İngilizce konuşan bir arkadaş bulmaya çalışırsanız da bu da sizin için bir bonus olur. Ama biz hedef olarak önce diğer kısma odaklanmamız lazım. Kelime pratiği yapıyoruz. Kelimeyle uğraşıyoruz. Anlamına bakıp geçmiyoruz. Dördüncü maddemiz hata yapmaktan korkmak. Bu bizde Türk milleti olarak çok yaygın bir durum. Söylemiyoruz, konuşmuyoruz, cevap vermiyoruz. Neden? Yanlış konuşursam, yanlış telaffuz edersem, bana gülerlerse, benimle alay ederlerse. Maalesef bu İngilizce öğrenen küçük yaş grubunda, çocuk grubunda da var, biz yetişkin grubunda da var. Hata yapmaktan korkmayın. Bir kere ana diliniz olmayan başka bir dil öğreniyorsunuz. Hata yapmanız çok normal. Şöyle düşünün, kendinize bunu hatırlatın. Türkiye'ye İngilizce ana dili konuşan biri geldi. Türkçe konuşmaya çalışıyor. Aksan farklı oluyor, telaffuz yanlış olabiliyor, yanlış cümleler kurulabiliyor. Ne yapıyoruz? Alay mı ediyoruz, gülüyor muyuz? Hayır. Peki son olan 5. maddemiz yanlış kaynak seçimi. Peki nedir yanlış kaynak seçimi? Şimdi diyelim ki siz İngilizce öğrenmeye başladınız. A1 seviyesinde kelimeleri, grameri bunları aldınız. Basit cümleler, yani yine bahsettiğimiz gibi mesela rutinlerle alakalı böyle dinlemeler, videolar izliyorsunuz. Ama gidip de siz B2 seviyesinde, C1 seviyesinde bir video açarsanız o videodan tabii ki de hiçbir şey anlamazsınız. Bu durumda da ne olur? Sizin moraliniz yerle bir olur. Anlayamadıkça, zorlandıkça yapmak istemezsiniz. Daha da zor gelir size. Yani kendi seviyenizi bilip o seviyede çalışmanız gerekiyor. Bu okuma yaparken, reading yaparken de aynı şekilde, listening yaparken, bir şeyler izlerken de aynı şekilde geçerli. A2, B1, B2 siz zaten bunu öğrenmeye devam ettikçe hiç acele etmeyin. O seviyelere de geleceksiniz zaten. Bu arada arkadaşlar, İngilizce öğrenmeye hiç başlamadıysanız, daha yeni başlayacaksanız kanalımızda A1 seviyesinde bütün konular, bütün videolarımız mevcut. Hem de oynatma listesi halinde oradan girip bakabilirsiniz. Tek bir video halinde isterseniz o da mevcut. Başladınız, A2 seviyesine geldiniz, ilerlediniz. A1'den eksikleriniz olduğunu düşünüyorsunuz ya da tekrar yapmak istiyorsunuz. Yine izleyebilirsiniz. Veya kanalımızda A2 videoları, kelime cümle videoları, bunlarla da kendinizi geliştirebilirsiniz. Ama burada A1 seviyesi videoları yeni başlayanlar varsa aranızda mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada katıla özel ayrıcalıklar hakkında detaylı bilgi almak isterseniz de videonun açıklamalar kısmına bakabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.